Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Jibiar'ın Dragon Berry isimli tütününün tadım testini yapacağız. Yeni sipariş verdim bunu da arkadaşlar. Şu anda açıyorum. Bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar dağıttık. Annem öldürecek beni. <laughs> Şimdi bunu buraya koyduk. Bunu da şöyle yaptık. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda Jibiar Dragon Berry isimli tütünün açılışını yaptım. Şöyle bir kokusunu önce almak istiyorum. Ama ondan öncesinde şöyle tütünü göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bir poşetin içinde geliyor. Gayet de güzel bir görüntüsü var. Kokusunu alamıyorum. Şimdi bunu bıçakla açalım biz. Evet, şu an makasla açılışını yaptım arkadaşlar. Şu parçayı şuradan kaldırdım. Şöyle yakından çekmek şeklinde göstereyim. Bakın. Tütünün rengi hafif bir kahverengimsi. Kokusu daha çok kara üzüme benziyor arkadaşlar. Kara üzüm dediğim yani böğürtlenimsi. Daha çok bu elfakir üzümün kokusu geliyor. Elfakir üzüm. Ondan sonra farklı bir tütün daha vardı. Onunla bir karışım yapıyorduk mesela. Bu şu an aynı kokuyu veriyor. Ama inşallah güzeldir. Şu anda yavaştan yavaştan şöyle koymaya başlayacağım. Bu arada çöp olarak içinde çok fazla dal var arkadaşlar, söylemem gerekirse. Yani bu tütünde beni şaşırttı açıkçası. Ben bu kadar çöp beklemiyordum Jibiar'dan. Şöyle yavaş yavaş koyuyoruz. Bazı arkadaşlar gidiyor mesela bunu elle değil de çatalla yapıyor. Sanki çok bir şey değişecek yani. Sanki sen çatalla koyunca elin kirlenmeyecek. Yani nedir bu çatal muhabbetiniz? Ben de ona kıl oluyorum. Şimdi bazı arkadaşlar kızabilirler bana. Neden sen çatal kullanmıyorsun falan. Çatal nedir arkadaşlar? Bundan yıllar öncesinde çatal mı vardı? Evet. Bak şimdi ben sana bir şey göstereceğim. Gel, gel yakından çek. Bu Jibiar'ın ayıbıdır işte bak. Bu Jibiar'ın ayıbıdır. Yani böyle bir tütün içinden çöp çıkmaması lazım. Adı üstünde arkadaş bak. Premium tütün olarak satıyorlar ama içinden çöp çıkıyor. Çıkmaması lazım. Arkadaş buna para veriyoruz ya. Dünyanın parasını veriyoruz biz buna. Şunu şöyle koyalım.
Poşeti biraz daha açsam daha rahat yapardım aslında. Neyse. Bu arada içinde çok fazla dal ve çöp var ama ona rağmen koymaya devam ediyorum. Poşeti birazdan ben biraz daha açacağım. Bu şekilde olmaz çünkü. Şöyle. Yani bana koku olarak bildiğin el fakir üzüm ya. Bak ciddi söylüyorum. Bildiğin el fakir üzümün kokusu. Yani ben el fakir üzümü yıllarca içmiş biri olarak bundan el fakir üzüm tadı alacağıma eminim. Daha çok kara üzüm tadı var zaten. Kokusu, tadı demeyeyim. Daha içmedim. Tadına birazdan bakacağım. Ama muhtemelen benim ağız tadıma uyan bir tütün olmayacak. Ben şimdiden pek de ümitli değilim. Belki seven arkadaşlar olur mesela. Zaten fotoğrafta şöyle göstereyim. Dragon Berry normalde ejderha meyvesi olarak geçiyor. Ama gel gelelim içinde farklı karışımlar olduğu için bakalım nasıl bir tadı olacak. Bakacağız. Şöyle bu kadar tütün yeter. 15 gramdan fazla koyduk lan. Normalde bunu kafede içmeye çalışsan 60 lira 70 liradan iterlerler. Ama ben ne yaptım? Gittim aldım. En baba tütün. Kaç para olacak sanki? Evimde yapıyorum, içiyorum, keyfime bakıyorum. Çay, su, kola desen marketten alıyorsun. Ondan sonra kardeşime söylüyorum. Canım bana bir kola getirir misin? Tak, hemen kolamızı getiriyor. Bak çek bakayım orada bak. Kardeşim servis yaptı. Bunu kimse yapmaz ya. Benim Kadir kardeşim bir tane bu konuda. Ben ona ne desem şak hemen yapıyor. Çünkü o aslan. Şimdi ben çatalcı arkadaşlar bana yine kızacaklar böyle. Parmağımı yediriyorum. Çünkü parmağımın üzerinde şerbet var. Gel yaklaştır bak. Hop. Hop. Yediriyorsun böyle. Şerbetini alıyorsun. Oh. Tertemiz bak. Hop. Şak. Bir koyuyorsun bunu oradan. Ondan sonra ağız tadıyla içeceksin. Şunu şöyle biraz bastırayım. Folyo ile temas etmesin. Temas ederse tadını alamayız. Yedirdiğimizde tekrar elimize geri yapıştı. Neyse şöyle yapalım. Hop. Bunu buradan aldık. Buraya yapıştırdık. Şöyle tamam. Yere düşen parçalar da yazık günah. Onları da alalım, içine koyalım. Nimet nimet. Bunların hepsi nimet. Evet. Şimdi ben bundan tad olarak ne tat alacağımı biliyorum. Ama bildiğim halde içeceğim. Tadım testini yapacağım. Yani az önce de söyledim. Şimdi arkadaşlar birazdan elimi yıkayacağım ve folyoyu bağlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi folyomuzu saracağız. Öncelikle bunu şöyle yapalım.
Ya bildiğin elfakher üzüm kokusu geliyor. Ama tadına bakacağız. Bu folyoya kıl oluyorum ben de. Neyse. Buradan saralım. Geçen gün böyle yaparken arkadaşlar elimi jilet gibi kestim. Bir hafta acı. Geçen gün dediğim gibi sararken elimi kaptırdım. Folyonun arasına, aman ha, siz dikkat edin. Şimdi sanki kıl vardı. Şimdi arkadaşlar normalde bu lülenin ortası delik olduğu için kesinlikle ortasını delmiyorsunuz. Ortasını delerseniz eğer içine kömür külü girecektir. Yani sen içerken o kömürün külü ortadan içeri hop bir girecek. Tak buraya şak diye girecek böyle. Aman ha, dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Marpucumuzu takacağız şu şekilde. Daha sonra yavaştan üzerine közümüzü koyup tadım testine başlayacağız. Evet arkadaşlar, közlerimiz tamam, şöyle koyduk. Közler bayağı bir beklemiş orada. Artık dinlenmekten biraz kararmışlar diyebiliriz. Şu ufak tefekler vardı, onları da koyalım. Közümüz biraz fazla geldi. Tadını tam alacağım bu sefer. Zaten hava soğuk. Fazla da etkisi olmayacaktır ona. O yüzden sıkıntıdan bahane yok. Son bir tane kaldı lan. Neyse bu burada kalsın. Sen orada kal, lazım olursan alırız seni. Şimdi şunu şöyle yapalım. Neden olmasının yanına şöyle aldık. Seni şöyle alalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle biraz tamam. Şu anda nargilemiz açılmaya hazır ve müsait. Şöyle arkamıza yaslanalım. Kolumuzu yanımıza alalım. Eminim siz de şu an merak ediyorsunuz ne tadı alacağımı.
Nargile daha tam açılmadı. Şimdi tadına bakalım. Dediğim gibi tadı El Fakir üzüme biraz benziyor. Yani daha önce El Fakir üzüm içtiyseniz tadı ona benziyor. Ama genel olarak hafif bir kokusu var, tadı var. Yani geçerli bir tütün. Tavsiye eder misin derseniz Dejavu içmiştim bir öncekinde. Jibiar'ın Dejavu tütünü. Ya, Dejavu daha güzel bana kalsa bu tütüne göre. Duman performansına bakmak isterseniz eğer şu tarafa doğru gel istersen ben bu tarafa üfleyeceğim. Duman performansı da gayet iyi arkadaşlar. Jibiar markasını tavsiye ederim ama internette bazı yorumlarda tütünün eski kalitesinin olmadığını belirtiyorlar. Tat olarak. Yine de size kalmış bir durum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız nargile ile ilgili daha fazla video paylaşabilirim. Teşekkürler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.